Tofaş, Türkiye ekonomisinin en önemli şirketlerinden biri. Bir kere Cumhuriyet tarihinde çok özel bir yeri var. Çünkü yerli oto sanayisinin kurucu şirketlerinden biri Oyak Renault ile birlikte. Vehbi Koç 1960'ların sonunda yerli otomotiv üretimine başlamaya karar verdiğinde Türkiye'nin yerli otomotiv sanayisi falan yoktu. Bursa'da kurulan o iki fabrikadan, yani Tofaş ve Renault fabrikalarından bugünün dev sektörü çıktı. Çünkü o iki fabrikaya mal üretmek için binlerce yan sanayi şirketi kuruldu Bursa'da. Ve onlar yıllar içinde büyüdüler, büyüdüler ve bugün dünyanın dört bir yanına ihracat yapıyorlar. Otomotiv ana ve yan sanayisi bugün açık ara Türkiye'nin en çok ihracat yapan sektörleri. Yani otomotiv Türkiye ekonomisinin bel kemiği şu anda ve otomotiv ne kadar önemliyse Tofaş da otomotiv için o kadar önemli ama Tofaş'ta işler bayağı kötü gitmeye başladı. Geçen hafta bilançosunu açıkladığında şoke etti. Çünkü karı 2024'te 2023'e göre %76 daraldı. Ve bu öyle vergiyle kurla ilgili bir problem falan değil, direkt esas işiyle ilgili bir problem. Çünkü satış hasılatında %35 yine 2024'te daralma var. Ve bunu zaten adet bazında verilere baktığımızda da görüyoruz kara tabloyu. Yani bu öyle enflasyon muhasebesiyle ilgili bir problem falan değil. Çünkü ihracatı 2024'te adet bazında 2023'e göre %45 düştü. Üretimi de yine adet bazında 2023'e göre 2024'te %41 daraldı. Tofaş şu anda bütün cephelerde küçülüyor. Ne oluyor Tofaş'ta? Bugünkü videoda bu soruya yanıt arayacağız. Tofaş'taki kötüye gidişin arkasında iki temel problem var. Birincisi yerli üreticilerin problemi, Türkiye'nin otomotiv ithalatındaki büyük artış. İkincisi de Tofaş'ın kendi problemleri. İkincisine birazdan bakacağız. Önce birincisine bir bakalım. Çünkü Türkiye'nin otomotiv ithalatında müthiş bir patlama yaşandı. Bu tüketim malı ithalatı, tüketim malı ithalatında da buna bağlı olarak büyük bir tırmanış yaşanıyor birkaç yıldır. 2022 yılında Türkiye 17,6 milyar dolar otomotiv ithalatı yapmıştı. 2023'te 32,2 milyar dolara yükseldi. Ve geçen senede 2024'te de çok değişmedi. 31,7 milyar dolar olarak kaldı. Yani iki katına çıktı otomotiv ithalatı ve öyle şu anda devam ediyor. Çok büyük bir tutar. Niye bu kadar arttı Türkiye'nin otomotiv ithalatı? Birkaç sebebi var. Birincisi, bir kere 2023 yılında otomobil Türkiye'de bir yatırım enstrümanı haline geldi. Çünkü değeri o sene diğer enstrümanlardan daha fazla artıyordu. Hatta konuttan dahi daha fazla fiyat artışı vardı yüzde bazında. Ona bağlı olarak işte otomotiv ithalatında bir miktar artış oldu. Ama tek sebep elbette o değil. Aynı zamanda Çinli faktörü. Çinli otomotiv üreticileri dünyanın bütün pazarlarıyla birlikte Türkiye pazarında da müthiş bir başarı yakaladılar.
Nitekim burada geçen sene en çok satışlarını arttıran markaları görüyorsunuz ve tepede BYD var. Bütün dünyanın konuştuğu BYD geçen sene Türkiye'de satışlarını bir önceki seneye göre %893 arttırdı. 2023'te Türkiye'de sadece hepi topu 839 araç satmıştı. Geçen sene bunu 8331'e yükseltti. Bu sene muhtemelen daha da yüksek bir artış oranıyla karşı karşıya kalacağız sene sonunda, 2025'in sonunda. Çünkü biliyorsunuz Manisa'ya bir fabrika kuruyor BYD. Ve bu fabrika kapsamında, onun anlaşması kapsamında yurt dışından düşük vergili araç ithal etme hakkı kazandı anlaşma kapsamında. Yani BYD'nin ithal ettiği araçların sayısı daha da artacak bu yıl. Ama sadece BYD değil, diğer Çinli markaları da biliyoruz. Ve Türkiye pazarında geçen sene ithal araçların payı %70'in üzerine çıktı. Oysa mesela 2019 yılında bu pay, yani ithallerin payı sadece %56 idi. Yani aradan geçen kısa sürede %15 civarında arttı ithalatın payı. İthalatın payı artınca elbette yerlilerin payı azaldı. İthalattaki patlamanın arkasında ne var peki? Bunun elbette birinci sebebi Çinlilerin elektrikli araç teknolojisini çok daha ucuza ama çok daha kaliteli rakiplerine göre üretiyor olmaları. Bu da onlara Türkiye'de de başka ülkelerde olduğu gibi ciddi bir rekabet avantajı sağladı. Burada tabii ki Tofaş'ın ve diğer yerli üreticilerinin birçoğunun elektrikli dönüşüme ayak uyduramadığını da görüyoruz. Dünyada şu anda otomotiv teknolojisinde büyük bir dönüşüm yaşanıyor. İçten yanmalı motorlardan elektrikli motorlara ve Çinliler bu işin öncüsü ve rakipleri, Avrupa'daki, Amerika'daki rakipleri ve onların Türkiye'deki ortakları Tofaş başta olmak üzere bu yarışta şu anda geride kalmış durumda. Bu işte Çinlilere Türkiye pazarında büyük bir avantaj sağlıyor. Sadece Türkiye pazarında değil, Almanya pazarında da, Avrupa pazarında da, Amerika'da da. O yüzden zaten Avrupa'da ve Amerika'da Çinli elektrikli araç üreticilerine ciddi gümrük vergileri kondu. Bizde de biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Çinlilere ciddi vergiler kondu. Burada amaç yerli sanayiyi korumaktı ama vergilerin bile çok fazla kar etmediğini şu anda görüyoruz. Evet, bir sebep Çinlilerin elektrikli araç teknolojisindeki başarısı. Ama bir başka sebep de elbette TL'nin reel olarak değerlenmesi. Yani bunun payını da küçümseyemeyiz. Geçtiğimiz hafta TÜSİAD Başkanı'nın bir konuşması vardı. TÜSİAD'ın genel kurulunda konuştu ve sanayici kan ağlıyor dedi. İthalatın cazibesi artıyor dedi. İthalatın cazibesi niye artıyor? İşte otomotivde niye artıyor? Çünkü TL reel olarak değerli. Reel kur son 10 yılın üfe bazlı. Reel kur son 10 yılın zirvesinde. Bu da tabii ki ithal ürünleri yerli ürünler karşısında cazip kılıyor. Bu da ikinci sebep. Otomotiv ithalatındaki patlamanın ikinci sebebi. Ama bir de bir başka sebep var ki onun arkasında da acaba siyasi bir niyet mi var diye insan kendisine sormadan edemiyor.
O da Tofaş'ın başındaki en büyük belalardan biri, belki de en büyük bela ÖTV baremlerinin yıllardır güncellenmemesi. Yerli üretimi kayırmak için, desteklemek için ÖTV matrah avantajı sağlanmıştı. Ama yıllar içinde fiyatlar arttıkça o avantaj ortadan kalktı. Ve yıllardır otomotiv sanayisinin yöneticileri bu matrahın güncellenmesi, baremlerin güncellenmesi gerektiğini söyleyip duruyorlar. Ama Ankara duymazlıktan geliyor. Acaba neden duymazlıktan geliyor? Neden bu konuda adım atmıyor? Çinlilerle çok böyle iyi ilişkiler olduğu için mi? Yoksa acaba Koç Holding, yani Ford'un ve Tofaş'ın ana hissedarı Koç Holding Ankara'da hükümet çevrelerinde pek sevilmediği için mi? ÖTV baremleri acaba bu yüzden mi güncellenmiyor? Bu piyasada konuşulan meselelerden, sorulan sorulardan biri, size de mutlaka gelmiştir. Ama bu konuda resmi bir açıklama olmadığı için elbette şu an söylediğimiz bir spekülasyondan öteye gitmiyor. Evet, bunlar otomotiv ithalatındaki patlamanın sebepleri. Ama bir de Tofaş'ın kendi problemleri var. Tofaş'ın kendi sorunlarının en önemlisi elbette üretim yaptığı modellerin sayısının çok azalması. Bir zamanlar Doblo'yla yüz binlerce satıyordu Türkiye'de ve yurt dışında ihracat yapıyordu. Müthiş bir ihracat kapasitesi vardı Doblo'nun. Doblo'nun üretimi Bursa'dan alındı. Şu anda Doblo İspanya'daki Fiat fabrikasında üretiliyor. Niye Fiat yönetimi, Stellantis yönetimi böyle bir karar aldı? Bu konuda hiçbir zaman detaylı bir açıklama yapılmadı. Bunda elbette maliyet hesaplarının payı vardır. Ve maliyet hesaplarında Türkiye'deki enflasyonun mutlaka etkisi olmuştur. Doblo üretimden kalktı. Ardından Fiorino yine üretimden kalktı. Şu anda sadece Egea'yı üretiyor Tofaş Bursa'daki fabrikada. Egea aslında çok başarılı bir model. Yani şöyle başarılı, eleştirenler olacaktır ama geçen sene 2024'te, yani Tofaş'ın geriye gittiği sene yine de Türkiye'nin en çok satan modeliydi. Clio'nun da, Renault Clio'nun da önünde 2024'te en çok Egea satıldı. Ama Egea'nın üretimi de bu yılın sonunda bitiyor. Geriye ne kalıyor şu anda bilmiyoruz. 2025 yılından itibaren bir dizi yeni modelin üretileceği, Stellantis modelinin K0 modelinin üretileceği daha önce açıklanmıştı. Ama orada da başka bir problem var. O problem de Stellantis'le Fiat Tofaş'ın birleşmesine rekabet kurumunun, yani Ankara'nın bir türlü izin vermemesi. Burada da yine karşımıza siyaset çıkıyor. 1 Mart 2023'te Tofaş'tan yapılan açıklamaya göre Stellantis markaları Fiat, Opel, Citroen ve Peugeot için öngörülen yeni K0 modelinin hafif ticari araç ve kombi versiyonları 2025'ten itibaren Bursa'daki fabrikada, yani Tofaş Fiat fabrikasında üretilecekti. Ama şu an 2025'in başındayız. Bu konuda netleşmiş bir şey yok. Bir de ayrıca hafif ticari araç ve kombi versiyonları da Tofaş'ın 450 bin adetlik müthiş kapasitesini doldurmaya yeter mi?
Asıl oraya Egea gibi bir binek otomobil gerekiyor. Binek otomobil üretimi gerekiyor. Ama binek otomobil üretimi konusunda da bugüne kadar henüz daha yapılmış bir açıklama yok. Stellantis biliyorsunuz çatı şirket. Bu şirket kapsamında işte biraz önce saydığım markalar var. Fiat, Opel, Citroen ve Peugeot. Ve Türkiye'de Tofaş Stellantis'in diğer markalarını yani Opel, Citroen ve Peugeot'un da Türkiye satışını almak için şirketle bir anlaşma yapmıştı. Daha sonra o anlaşmanın tamamlanması için rekabet kurumuna başvurdu. Böyle birleşmelerde rekabet kurumunun, bir devlet kurumu biliyorsunuz, kamu kuruluşu, onayı gerekiyor. Rekabet kurumu bu anlaşmayı inceledi, inceledi ve izin vermediğini açıkladı. Geçtiğimiz yılın sonbahar aylarında. Daha sonra tekrar başvurdu Tofaş. Şu anda rekabet kurumu yeniden inceliyor. Ama bu işin bu kadar uzaması da Stellantis'in diğer işte markalarıyla Tofaş'ın birleşmesi meselesinin sürecinin bu kadar uzaması da yine insanın aklına acaba siyasi bir engel mi var sorusunu getiriyor. Tofaş geçen sene 2024'te toplam 143.700 araç sattı ve bu yıl bu rakamın daha da düşeceği yönünde bir öngörüsünü KAP'a bildirmişti. Bu sene 110 bin ile 130 bin adet aralığında bir satış hedefliyor 2025 yılının tamamında. Yani 2024 kötüydü, 2025 daha da kötü olacak gibi görünüyor. Bir an önce Tofaş'ın Bursa'daki fabrikada üretecek Egea'nın yerine koyacağı yeni bir model, yeni bir binek otomobil modelini belirlemesi gerekiyor. Bu Türk sanayisi için de en hayırlısı olacak. Videonun sonunda şunu söyleyeyim. Bu Tofaş'la ilgili bir video. Yani bu bir borsa, bir hisse videosu değil. Yani uzun yıllardır ekonomi üzerine yazıyorum, çiziyorum. Tofaş üzerine de yıllardır yazarım, çizerim. Ve yani bu konu hisse senedi meselesi değil, Türk sanayisinin kilit taşı olan bir şirketin kaderine dair bir video.